But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım.
En tehlikeli silah göremediğindir.
Arkadaşlar mid'e Zed pickledik. Emirhan'la duoyuz. O da main çekti. Ben de Zed pickledik. Şimdi banları görüyoruz arkadaşlar. Karşımızda Katarina olacak. Katarina Zed matchup'ı iyi oynayan kazanıyor. Zed bir tık daha zayıf kaldı gizli nerflerden sonra falan. Jhin Thresh bot lane'imiz var. Karşısında Kai'Sa Soraka. Kai'Sa sağlam bir buff aldı son yamada arkadaşlar. En güçlü ADC benim gözümde şu anda. Meta'nın en güçlü pick'i bence ADC olarak Kai'Sa. Darius ve Tryndamere var rakipte. Darius da sıkıntılı hero ama Darius'a karşı Zed'le oynamak daha iyi benim için. Savaşçıları bozuyor Darius bir tık daha, tankları. Malphite mesela kendini counterladı şu anda. Hiç gerek yoktu. Darius bizim takımda Malphite ve Thresh'i counterlıyor. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. Bu maça anti-heal gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Soraka deli gibi can yeniliyor. Yani tek işi can yenilemek hero'nun. Ve Darius'a da gerekiyor anti-heal. Kesinlikle anti-heal çekmemiz lazım İlk itemden sonra. Umarım takım da alır. Top lane'imizde ustalık yok. Emirhan top 10. Ben top 50'deyim. Jhin Thresh bot lane'imiz var. Thresh'in de ustalığı yok sayılır. Düşük seviye. Yani bir tık zor bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. Ben de merak ediyorum. Katarina var karşımızda. Katarina'ya karşı dikkatli oynamamız gerekiyor. Çünkü Snowball'a bağladığında Katarina'yı tutmak imkansız biliyorsunuz. Maça başlamadan bir like bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Galaksi Katili ile oynuyoruz arkadaşlar bu maç.
Cehaletten kurtaracağım.
Bu Galaksi Katili kostümü gerçekten arkadaşlar özel bir kostüm benim için. Çünkü üstün birlik yokken bu kostüm vardı. Üstün birlik geldi şimdi, onu daha çok beğeniyorum.
Galaksiye geleceğin tek
Sağlam yapmışlar çünkü.
varlığına son vereceğiz.
Şimdi karşımızda Katarina var.
Aciz pislik.
Katarina farm'ı Q ile alacağı için lane'i pushlayacağım arkadaşlar. Pushlayıp pushlayıp yani rakibin üstüne minyonu yıkalım. Minyonla uğraşsın. Zaten kesmemiz zor katayı.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Lane'i pushlama sebebim zaten çok güvenli bir şekilde farm yapabiliyor Katarina lane'de Q'yla.
Şöyle şurikeni hareket ettiği için atmadım.
Kainatı dinle.
Durduğunda attık. Trine bize dinliyor. Sal oğlum peşimi. Trine'ın hareketlere bak ya. Abi şu gank, ilk level gank'i yemeyi
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
harbi sevmiyorum. Adam boşuna vakit kaybetti. Kapat kanka onu. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Keseriz bunu. Yatır bunu aşağı. Ya at oğlum aşağı Trine. Red buff'ını aldım. İlk kan bizde arkadaşlar, her zaman olduğu gibi. Bir ilk kan bir maçta geçmesin ki ilk kan almayalım. Oo, Kata bize bayağı vuracak. Flash'ımı kaybettim. Kata'nın hasara bak ya. Çok vurdu. Güzel. İmran da Kato'yu kesti. Çok iyi oldu bu. Bir anda rakipler katledildi arka. Oo, Kai'Sa'ya double gitmiş. Kai'Sa'ya double gitmesi ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? O Kai'Sa,
Naipler artık
hani ben ulti atıp Kai'Sa'yı kesiyorum ya. O da ulti atıp bizi kesebilir şu an. Kai'Sa çok tehlikeli bir hero olmuş harbiden. Öne geçerse taşır ya tek başına. Yanında da zaten peel support'u var. Her türlü taşır yani.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Gel bakayım Katarina buraya. Kaşarina. Oha, Ignite attım. Erik'ten nasıl can yeniledi lan o kadar? What the hell? Eğer canı o kadar dolmasaydı iyi ki de ulti atmamışız.
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğim.
Hasarım bak yetmeyeceğine o kadar eminim ki arkadaşlar, atmadım orada ultiyi. Çünkü harbiden nerfli Zed şu anda vuramıyor yani. Vurmaz da. Hasar vuramazdım. Boşuna ultim gitmiş olacaktı. Artık
Bıçaklarımız savaşa aç.
daha dikkatli oynamak gerekiyor Zed'le.
Zaferden önce
Burası wardludur muhtemelen. Aha, Thresh ne yapıyorsun lan? Lan ultisi var onun. Kanka oraya çıkalım abi. Çık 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 çık.
biz bu galaksiye gereken tek şeyiz.
Kata kayıp. Buradaymış Kata'da.
Zayıfları yok et.
Red'i aldık, çıkıyoruz. Güzel oldu. Oo, Darius dive atıyor Malphite'a. Şöyle bütün farmı sildik tek komboyla.
Dolu bir an.
Hemen bir base'i koyalım arkadaşlar. 700 gold.
Kainatı dinle.
Şöyle anti-heal'a gideceğim. Acil bana 300 gold lazım. Bir dakika var zaten. Her türlü çıkıyoruz. Şimdi direkt anti-heal'a yapışacağım arkadaşlar. Çok önemli anti-heal almam.
Kata bir hata yaparsa, range verirse yani keseceğim onu. Flash'ı da yok. Ward mu var orada?
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
O minyonu kaçıracağım ona. Güzel. Büyük minyonu alamadı. Katayı farmda bayağı geride bıraktım. Trine sürekli mid'e vuruyor ya. Her geçişte mid'e vuruyor lavuk. Geliyorum bot lane.
Biz bu galaksiye
Bu Kai'Sa benim ekranda ölü arkadaşlar.
taciz oyun
Yat oğlum aşağı Kai'Sa. Gel bakayım buraya Soraka sen de. Sen de yat oğlum aşağı. Bir anda double kill'i vurduk. Oyun bitti arkadaşlar. Bak oyunun bittiği yer burası.
bizden önce huzur dolu
Burada Zed artık bu Zed buradan sonra taşır bu oyunu.
evrene gerçek potansiyelini göstereceğiz.
Buradan sonra videoyu kapatıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Maçın sonucu belli zaten. <laughs> Tabii mekanikleri merak etmiyorsanız. <laughs> Bak maçın kırılma anıydı arkadaşlar burası. Maçı bir anda kırmış olabiliriz oradaki roam'la. Kes bunu. Oo. Bana vuruyor, bana vuruyor. Çık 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 çık. Abi bu nasıl bir hasar? Trine'ın hasara bak.
Dolu bir an.
Ölüyorduk az kalsın ya. Flash'ımı kaybettim. Çok kötü oldu bu.
Gereken tek şey.
Oo, Kata ormandaki yakalayıp kesti. Kata'nın iki teme bak. Kristal yansıtıcı çekmiş. Gel bakayım oğlum buraya. Kristal yansıtıcı çekersen seni keserim diyecektim. Adamın flash'ı vardı. O zaman bot lane'i keselim bir tur daha.
Göstereceğiz.
Bot lane geri çıktı. Aa, saldır lan, saldır saldır saldır. Abi ne yapıyorsun Thresh? Yat oğlum aşağı Soraka. Yakala onu, yakala onu. Sen de yat oğlum aşağı. Bak ya. Abi ben ADC'ye bıraktım o kill'i. Zaten ultime de ölüyordu da ultimin patlamasına. O alamazsa ona ölecekti. Thresh geldi tak düz vuruş yaptı bir tane. Kendi de öldü o düz vuruşu yapacağım diye. Yani ben anlamıyorum ya. Adam Kai'Sa'ya kill verdi durduk yere arkadaşlar.
Kainatı din.
Gel, gel de tilt olma ya bu duruma. Ya bu gibi durumlar beni tilt ediyor. Zaten o adam ultime ölecek bir. İkincisi Jhin'e bıraktım ben o kill'i aslında. Bir vuruş daha yapsam bende kalıyordu zaten kill.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Thresh ölmek kill'i çaldı ölmek için. Ben anlamadım. Support oynuyor bu çocuk. Aha.
Yapmayın abi, böyle hatalar yapmayın ya.
Kainatı dinle. Gerçeği.
Takıma falan kill salmayacağım. Ulan ne zaman böyle kill salayım desem egzantrik şeyler oluyor. Bak Soraka'yı mesela. Oğlum direkt flash koydum moruk. Adam iki kere kestim artık beni görünce flash atıyor. Çok iyi ulti Malphite. Ya at oğlum aşağı Darius. Darius'u da geri düşürdük. Yani şu an oyunun her yerindeyiz arkadaşlar. Dominator Z bu oluyor işte. Oyunun her yerindeyiz. Mid'dekini base'e yolluyoruz. Top'a gidiyoruz. Top'takileri kesiyoruz. Bota gidiyoruz. Bottakileri kesiyoruz. Sürekli roam roam roam. Adamların var ya, nefes almasına izin vermedik bu oyun erken oyunda. İşte böyle orta koridoru böyle roamer'a oynamak lazım arkadaşlar. Geliyor mu Kai'Sa'ya? Ya at oğlum aşağı Kai'Sa. Kai'Sa'yı düşürmem çok iyi oldu arkadaşlar. 3 kere öldü. Üçünde de biz kestik. Birinde Thresh çaldı da gerçi. Kai'Sa geri düşürmezsen abi o Kai'Sa late'de bizi yok edecek çünkü. Kata da late'de güçlü. Kai'Sa da güçlü. Soraka var bir de yanında. En önemlisi o. Şimdi gayet iyi abi. Skorumuz da güzel. Tertemiz oyun oynuyoruz şu anda. Burada bir ward var mıdır? Burası ward da olabilir ya. Emin olamadım. Varmış. Dive atar mıyız kanka buraya? Gir bakalım. Oy. Ya at oğlum aşağı. Bir anda triple kill. Emirhan burayı çok iyi tankladı. Hakkını vermem lazım. Triple'ı o aldırdı yani. Burada o engage'i atmasa ben triple'ı almam zor. Sağlam engage attı. O öldü ama 3 kill'i biz aldık. Bir anda triple'ı koyduk oraya. Geliyorum o Darius'a. Darius'a geliyorum. Oyna Malphite. Kaçma oğlum. Yat oğlum aşağı Darius. Abi öyle bir tempo yakaladım ki arkadaşlar. Bota gidiyoruz, kill alıyoruz. Top'a gidiyoruz, kill alıyoruz. Yani hiçbir yerden boş dönmedik. Bilmem farkında mısınız ama izliyorken. Ben oynarken farkındayım. Sağlam bir tempo yakaladım bu oyun. Ya bu oyun tempo oyunu arkadaşlar. Hangi hero'yla, sadece Zed'de değil. Hangi hero'yla tempo yakalarsanız, bak Nunu'yla bile tempo yakalasanız taşıyabiliyorsunuz ya. Oyun harbi çok garip. Sadece doğru move'a bakıyor oyun. Doğru move çok önemli yani. Doğru zamanda doğru yerde olmak. Her işte böyledir de bu oyunda da böyle.
Double buff'um var. Double buff bitmeden bir savaşsak iyi olur. Bir item de bitmiş ama base atamayacağız. Ejder çıktı çünkü. Malphite gel abi. Buraya bir gel, bir engage bak, bir şeyler yap Malphite. Aha, Thresh engage attı. Abi Malphite boşluğa mı attı ultiyi? Oo. Kai'Sa'yı çıkardım da. Hatta Soraka'yı da çıkardım fight'tan. Abi bu fight'ı biz nasıl kaybediyoruz ya? İnanamıyorum harbiden. Bak rakip ADC'yi çıkardım arkadaşlar fight'ta ve rakibe full alan hasarı çaktım EQ. Bütün komboyu alan hasarı olarak rakibe vurduk aynı anda. Kai'Sa'yı kestik. Soraka bir canla çıktı fight'tan. O Soraka can basamadı zaten ulti dışında. Ve ona rağmen biz kazanamadık bu fight'ı. Çok ilginç. Shutdown'ı da verdik. Büyük problem ya bu. Oyun bir anda çok sıkıntılı bir hale geldi arkadaşlar. Kafa kafaya geldi yani oyun. Hatta kafa kafaya değil oyun. Şu an ben çok öndeyim. Takım o kadar önde değil yani. Bizim takım rakipten geride Gold'da. Bakıyorum şöyle. Aha Soraka. Oy, Kai'Sa yarı cana düştü. Bak Zhonya'sını aldım. Gel bakayım buraya Kai'Sa. Yat oğlum aşağı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak erken acele etmeyip ultiyi atmadım. Adam Zhonya basacağını biliyordum zaten üstüne atladığımda. Zhonya'yı koydu. Sonra ultiyi attık. Oo, Darius çıktı buradan. Kaç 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 kaç. Ghost bastı. Benim de flash'ım var. Oğlum flash'ı varsa öldüm. Oy yokmuş. Abi şaka gibi ya. Pusu yedik orada. Hain bir pusuya kurban gidiyorduk az kalsın. Ama ölmeyin artık. Aha. Burada bir kaçak buldum. Oo yok yok abi şaka yaptım. Ah be, ultisi varmış. Ya Train var ya, Train görünmedi, çalıda bekliyormuş. Fena bait yedim. Acaba board mu vardı olduğum yerde? Lan Soraka'yı keseceğiz diye öldük. Bu kötü oldu bak. Burada mesela daha garanti oynayabilirdim. Niye? Ultim 2 saniyeyken atladım arkadaşlar onun üstüne. Ultiyi bekleyip atlasam bu sefer Soraka gidecekti. Yani bilmiyorum. Her iki ucu değnek.
Bıçaklarımız savaşa aç.
Böyle ani kararlar hep doğru çıkmayabiliyor ama en kötü karar kararsızlıktan iyidir diye bir laf var. Harbiden çok doğru bir laf arkadaşlar. Bu oyun içinde çok geçerli bir laf o. Yani kararsız kalmayacaksın abi bu oyunda.
Naipler artık
Gerekirse hata yapın ama kararsız kalmayın. Red buff var mı yokmuş. Ben tapı pushluyorum o zaman.
üstün biçimimize tanık.
Tapı pushlayıp birini çeksem üstüme. Şu an rakip defeye atıyor arkadaşlar. Savunmaya çekildi.
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğim.
Oyunu soğutmaya çalışıyorlar haliyle. Bunu açmanın tek yolu side'ları pushlamak arkadaşlar. Rakibi dağıtmak. Ondan sonra 2'ye 1 yapıp rakibi düşürmek falan filan.
Biz bu galaksiye gereken tek şey.
Bensiz fightlamamaları gerekiyor ama kaybederiz oyunu yoksa. Zaten bir hataya oyun dönüyor. Bak ben burayı bir tur daha pushlayacağım şimdi. Buraya kim gelecek bakalım.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Katarina gelmeyecek gibi. Bayağı minyon kaybettiriyoruz. Yukarıda da kuleye dayandı minyonlar. Şu yengeci bırakalım.
Zayıfları yok et.
Adam alsın. Gold kalsın yoksa kaybedeceğiz.
Huzur dolu bir
Hasar atamıyor lavuk.
kainatı dinle.
Koruyucuyu bitirdim arkadaşlar. Koruyucumuz bittiğine göre artık her yere kafa atabiliriz. Ya sırf ADC bak arkadaşlar gold kassın oyunu kazanalım diye adama yani kestiğim yengeci kestiğim kili falan bırakıyorum. Ben daha ne yapayım oyunu kazanmak için. Bu tür şeyler yapmasak zaten kazanamayız oyunu da. Aha fight çıktı orada. Yavaş oynayın ya. Ben yokum, ben yokum, ben yokum. Hey. Ulan şarj bildirimi çıktı şaka gibi. Şarjımız da %10 olmuş bu arada. Yakaladım seni oğlum. Yat oğlum aşağı Darius. Darius artık tek yemekten var ya. Darius, Soraka ve Kai'Sa bu oyun tek yemekten her oyun Zed banlayacaklar arkadaşlar. Her oyun Zed. Çaresiz bırakıyoruz lavukları çünkü. Adamlar bundan sonra her oyun Zed banlar artık.
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
Şu red buff'ı alalım mı ya? Şu red buff'ı alalım abi. Kai'Sa'ya red buff yok bu oyun. O görüşe vurdu, beni gördüler.
Bizden önce
Hemen bir hızlı base atmam lazım. Ejder çıkıyor. Bu ejder oyunun son noktası olacak gibi.
yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Alev ejderi önemli ejder. Alevi alan kazanır bu oyunu. Şu blue buff'ı alayım.
Zamanın doldu.
Çok iyi. Nice timing. Şimdi abi Thresh neredesin Thresh? Base'de Thresh. Ben şurayı pushlayacağım hemen. Lan ben full itemim ya. Şu lane'leri bana pushlatmayın abi artık.
Biz bu galaksiye gereken tek şey.
Takım dans ediyor sadece ya. Lane main pushlayın, bir şey yapın. Nerede lan bunlar? Pusuyorlar arkada. Tribush'talar. Oo, bizim ADC öldü.
Başlangıç
Aha çok iyi. Zhonya bastı.
çoktan.
Darius yattı aşağı. Bunu da kes. Alev'de Thresh'te kalmış. Kim yaşıyor rakipten? Soraka kaçmış yine. Kaçak Soraka. Muhtemelen arka çalıda base atıyor. Evet, base atmış. Ve burada artık oyunun sonuna geliyoruz. Soraka bir range verse ulti atacağım da vermedim. Ve oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Dominatör Zed Gameplay bayağı sağlam oynadık harbiden. Emirhan'ın da eline sağlık buradan. Teşekkür ediyorum. O da bize bayağı yardımcı oldu. MVP bizde 3'te 3 atmışız. Hasarıma bakacağım. 14, 2, 6 skorumuz çok iyi. 26K damage atmışız. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.